Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Bu modelin ikisi de birbirinin aynısı gözüküyor. Yalnız dilimleme yaparken ya da baskı yaptığımızda şu orijinali diyebilirim. Üzerinde oynadım ama şöyle bir problem oluyor. Bunun bu kanatları çok ince olduğu için tutunma az olur diye düşündüm ve çok cılız kalıyordu burada. Böyle koca bir yapıyı taşıması sorun çıkartabilirdi modelde. Yazdırırken değil de normal durduğunda falan. Çünkü kanatlar falan çok ince olduğu için sorun çıkartacağını düşünüyordum. Ben de şöyle bir şey yaptım. Bu modeli iki parça halinde iki parçaya böldüm. Kanatları ve modelin kendisini ayrı ayrı böldüm. Daha sonra Cura'da şöyle bir ayar yaptım. Şunu sileyim. Cura'da iki parça yaptığım için önce kanatları seçtim. Kanatlarda burada model başına ayarlarda yatay büyümeyi seçtim. Şuradan yatay büyüme seçtim ve bunu 1 milim kalınlaştırdım. Daha sonra bunların ikisini de birleştirdim. Birleştirince ortaya bu çıktı. Neden komplesini yatay büyüme yapmadım diye sorarsanız, komplesini yatay büyüme yapmadım çünkü o zaman bu gövde de büyüyordu. Hem daha fazla malzeme hem de daha fazla süre gidiyordu. Normalde 21 saat gösteriyordu. Gövdeyle beraber yatay büyüme yaparsam bu şekilde hem de az malzeme harcadım, hem istediğimi elde etmiş oldum, hem de en önemlisi zamandan kar ettik. İnşallah bir şeyler için faydası olmuştur. Hayırlı günler.